Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Egzersiz videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu videoda name egzersizi yapacağız. Nasıl mı? Hemen e, ayrıntılara e, dönmek istiyorum. Şimdi Türk müziğinde, yani Türk sanat musikisinde ve halk musikisinde biliyorsunuz ki gırtlak çarpmaları, e, motifler, nameler, işte başka nasıl diyebiliriz? Böyle çarpmalar ve çekmeler vardır. Biz bunlara motif diyoruz, name diyoruz, e, hançere diyoruz, gırtlak diyoruz. Çünkü bu stil bizden bu tavrı ister ve bu tavrı bekler. Bunu nasıl egzersize çevireceğiz? Bunu söylemeden, anlatmadan önce motifin e, ve halk müziğinde ve sanat müziğinde nasıl duyulduğunu e, ve niye temizlememiz gerektiğini aslında anlatmak istiyorum. Şimdi bir sanat müziğinden bir örnek vereyim. Küçük suda ne yaptım? Suda. Kendi içerisinde U ve A böyle işte çarpmalar yaptı, işte çıktı, birden dalgalandı falan. Ne yaptık? Name yaptık, motif yaptık. Eğer bunu temizlemezseniz gerçekten iyi bir icracı olamayabilirsiniz. Peki halk müziğinde nasıl duyuluyor? Ee, bir duyurmak istiyorum. Ah bir ataş, taş ver cigara, ra. Ne yaptım? Daha e, sert bir şekilde hançeremi, e, aslında çok da hançere kullanmıyorum. Ben e, egzersizin içerisinde anlatacağım şimdi nasıl olduğunu. Böyle e, İzzet Altınmeşe gırtlağı vardır ya, aha aha diye gelir. Öyle bir tavır kullanmıyorum ama halk müziği söylediğimde aşikar değil mi? Herkes diyor ki evet bu halk müziğidir diyebilir. Şimdi bu çarpmaları, çekmeleri, gırtlak namelerini temizlerseniz gerçekten iyi bir solist olabilirsiniz. Herkes de e, Allah vergisi işte Melihat Gülses gibi bir kadifemsi yumuşak bir tını olmayabilir. Herkes de İzzet Altınmeşe gibi e, güzel hançere olmayabilir ama var olan e, yeteneğinizi, kulağınızı, ses becerinizi aslında temizlerseniz iyi bir solist olursunuz. Şimdi egzersize çevirdiğimde nasıl yapacağım? Hemen anlatmak istiyorum. Bu egzersiz şöyle olacak. Yar. Ne yaptım? E, havayı yukarı doğru üflerken kesiyorum. Ya yapmam gerekirken ya Yar diye havayı üflemeye devam etme, etmem gerekirken orada havayı keserek şunu yapıyorum aslında. Yar. Birden e, sesi a gibi bir ivme verdiğinizi düşünün. Tamamen aslında motif ve nameler buradan e, gelmekte. Havayı nasıl kontrol ettiğinize bağlı. E, bunu diyelim ki ben normal bir ses egzersizi, normal demeyelim de hani e, kesintisiz legato bir egzersiz olsaydı şöyle yapardım. Yar. Ama ne yapacağım şimdi? Yar. Böyle hıçkırırcasına böyle bir oralarda kesiklik yaratacağım. İşte orada ufak gırtlak çarpmaları, hava patlamaları yaratıyorum aslında. Yaptığım şey bu. Ve havayı sürekli yukarı doğru üflüyorum. Ee, A'nın tepesini hep sert damağımın üzerine gönderiyorum. Bu çok önemli bir ayrıntı. Haydi başlayalım. Biraz e, kalından alacağım. Tize doğru tırmanacağım ve geri döneceğim. Ağız ve çene pozisyonunuz önemli. Ee, şöyle durmayın. Boynu bükükler gibi durmayın. İçeride kalsın çene. Kafanızın tepesi yukarı uzasın. Kafanızın tepesi deyince e, şöyle bir şey oluyor bazen öğrencilerde. Öyle bir şey değil. Kafanızın tepesi, yani yandan görürsek eğer. Şu. Ensemi görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Şu değil, şu. Bu şekilde uzadığınızı düşünün. Göğüs açık, diyafram aktif. Haydi başlıyoruz. Haydi üç, dört. Ya nefes al. Yar bırakma. Yar devam. Yar havayı kes ama nazikçe. Yar devam. Yar sert damak yukarı. Yar devam et. Yar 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 Yar. Yanakları aktif kullan. Çek yanakları yukarı. Yar. Hadi bir Tane daha gelir. Yar. Devam et. Yar. Yar. Bırakma. Yar. Yar. Nefes al. Yar. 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 Tutma nefesi. Yar. Yar. Çarpmaları temizlemeye çalış. Yar. Haydi devam. Göğüse iniyoruz. Yar. Çeneyi böyle bırakma. Toparla çeneyi. Yar. Güzel bir A gelsin. Yar. Pardon. Yar. Haydi son iki. Yar. Yar. Çok pardon, e, yanlış bir sese iniyordum az daha. Son anda toparladım. Bazen ben de egzersizde kendimi kaptırıyorum. Umarım sizi yanıltmamışımdır. E, hızlı gitmedik. Olması gereken e, yapıda ve ritimde gittik. Lütfen bu egzersizi kendi rutin egzersizinize e, katmaya çalışın. Çünkü kolay değil, biliyorum. Bunu bir anda temizlemek kolay değil. Onu da biliyorum. Tizlere doğru hakimiyet zorlaşıyor, biliyorum. Hemen göğsü kapatmayın. Hep açık kalsın ve şu pozisyon önemli, ağzınızın içinde. Yır değil. A'lar kocaman ve e, kafanızın tepesine doğru tırmanmalı. Ve A'nın içerisine lütfen ı katmayın. Bir Adana der gibi, Ankara der gibi bir A kullanın. Bu önemli bir ayrıntı. Umarım bu video, bu egzersiz sizler için faydalı olmuştur. Hala abone olmadıysan lütfen abone olmadan e, bu kanaldan, bu videodan ayrılma. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Sorularınız varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.